Merhaba arkadaşlar. Geçen gün karşıma homeschooling diye bir kavram çıktı. Gelin bu homeschooling nedir hep birlikte öğrenelim. Homeschooling'in Türkçe karşılığı ev okulluluğudur. Peki nedir bu ev okulluluğu? Okul çağındaki çocukların okul yerine evde eğitim görmesidir. İlk duyduğumuzda kulağa çok hoş geliyor ama birçok ülke bu sisteme izin vermiyor. Bizim ülkemiz de bu ülkelerden biri. Bu sistem Amerika'da okul sayısının kısıtlı olduğu çağlarda zorunlu bir uygulama olarak ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde ise okul sayısının artmasına rağmen birçok aile tarafından ilgi görmeye devam etmiştir. Bu uygulamanın tercih edilme sebepleri: ailelerin çocuk merkezli öğrenme felsefesini kabul etmeleri, dinsel inanışlar, çocukların fiziki güvenliği, ahlaki eğitim, her çocuğun kendine özgü bir öğrenme stilinin olması ve okulların bunu karşılayamaması, okul müfredatının yetersiz olduğunun düşünülmesi, özel durumlu çocukların daha rahat ortamda eğitim görmesi. Tercih edilmeme sebeplerine baktığımızda ise evde eğitim gören çocukların daha sosyal bireyler olacağının düşünülmesi, bu uygulamanın daha pahalıya mal olması, ailelerin neredeyse tüm zamanlarını çocuklarına ayırmasının gerekmesi, anne babaların eğitimde deneyimsiz olmaları, çocukların aşırı koruyucu bir yöntemle yetiştirilmeleri. Bu sebeplerden dolayı Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Almanya, Fransa, Belçika, Danimarka gibi ülkelerde uygulanırken birçok ülkede henüz böyle bir uygulama yoktur. Sizce ülkemizde bu uygulama yasallaştırılmalı mıdır? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.